Sen demin eko kaldın.
Ya oradan açıl. Aynen.
Tam şu an tam yetiyorlar.
He, kalkanla vandalın nerede?
Yok.
Bekleyin beyler. Burada var.
Ares aldım yanlış.
Be
Oğlum.
Geleyim mi Serkan?
Gel la B'ye gidelim.
bekle. Type var yukarı.
Ares aldım yanlış. Güzel mi?
Burayı düşünüyorlar. Mami silahın var mıydı? Varsa ben alacağım.
Yok.
Bekleyin abi.
Biraz
Gelin gelin ya. Bekleyin. Buraya gireceğiz.
Geliyorlar abi. Geliyorlar oğlum.
Kadar geldik. Buraya girmemiz lazım. Bekleyin.
Ses geldi orada. Çok kalkan açtı bütün.
Bekleyin. Sakin beyler. Sessiz sessiz sessiz. Aresiniz var değil mi?
Abi Spektrum var.
Gel gel. Oğlum varsa ne güzel.
iş görür.
Yakın fight'ın en iyi silahı bence.
Tamam.
Bekleyin. Oğlum ses vermeyin de adamlar bizi döndü sansın amına koyayım.
Ya Ardeşen'e.
Yunus.
<laughs>
Yarın kursa geleceksin oğlum bak. Akıllı temkinli ol.
Oğlum bak indir lan o silahı.
Gir gir.
Bak.
Dal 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 dal. Aa, sesim yok, sesim yok.
Oo.
Ne oluyor lan?
Info.
<laughs>
Arda. Oha 116 vurmuşum lan.
Ah be. Hayır, bunları şimdi ibne ibne oynuyorlar bir de. Aldın Sergay.
<laughs>
Abi bakın. Elinizi shift'ten çekmeyin şimdi beyler. Bekleyin. Spike'ı verin bana.
Ya ben gidiyorum ya.
Aha.
Elini shift'ten çekeni ben
Oha.
Oo. Oo.
elinizi shift'ten çek.
Ya Muhammed ne ara çektin oğlum?
Aga aslında bu tur B'ye girsek güzel olurdu ya. Girebilirdik.
Tamam.
Tamam beyler. Mami kanka midde oynama boş ver ya. Gel side dönem.
Yok yok ya, milis kaç turnu bir de oynuyor zaten. İş yapmıyor. Abi bir tane smoke şuraya, bir tane buraya.
Oğlum.
Arışa side'e girersek, girebilirsek şurayı kapatırsın.
Nereye ya?
Niye buradan gidiyorsun oğlum? Nerede?
İşaretleseydin kardeşim.
Burada jet var. Dikkat.
Burada da var birisi. Keskin nişancısı olan yok mu?
Bende var bende var. Oğlum
Koru beni.
Yunus
Tamam gel.
beni alır o.
gir bak oraya.
Nerede kardeş?
Bu ne ama ya? Bu ne? Kaç tane kişi çıkıyor birden aynı anda?
Gelin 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 gelin.
Gördüm.
Oğlum nasıl yemedi?
Geldim geldim.
Dur oğlum mit var mit var. Ardeşen dikkat et.
Bu ne oğlum?
Şey. ISO 87.
Ya beyler neyi bekliyorsunuz? Kusura bakmayın da.
Ay şuraya.
Abi ben çoktan girdim. Spike'ı kuruyorum. Plant atıyorum. Korusanıza beni ya.
Serkan Bey siz bizi yönlendiriniz.
Kanka bak ben girerken benle beraber girin bu kadar, tamam mı?
Ananı satayım.
Bak ben giriyorum ya sayda. Benle beraber gir bu kadar ya. Adam gördün mü vur. Koru bu kadar. Ben
Ne böyle oynuyor ya?
bak şimdi ben ne güzel plant atıyorum, tamam mı? Abi adam iki kişi karşıma çıktı. Öldüm, ulti bastım. Panik atağıma geldi. <laughs> Bir daha öldüm.
Bak FF yazıyorlar. Daha da çok sinirleniyorum.
Abi bakın FF bak karşıyı chatten susturun.
Abi adam haklı şimdi.
Abi haklı da.
Yapabiliriz. Yapabiliriz.
Bu Eko bok oldu.
Can can can.
Düştü bir.
Ardeşen E bas.
Abi
Görmüşler beni.
At at.
bakın benle gelin.
At.
Şey yapmayın. Mami smoke'lar yetişiyor abi girin.
Bekle ben de. Oğlum.
Ve attım.
Aga buraya girmeyeceğiz.
Koş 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 koş. Abi gir gir koş. Abi girersiniz ya. Lan girin oğlum koşsan.
Girdik girdik girdik.
Lan Yunus koş, neye bekliyorsun? Abi kur kur kur.
Var var lan var ha.
Spike.
Panik atağım var lan.
Phoenix kur lan.
Kur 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 kur. Ardeşen kapat şurayı, kapat kapat, C at şuraya.
Oğlum
Bir dakika.
ya dayı atsana.
Bekliyoruz biz.
Lan.
Oğlum 117 117 ya. Jet 117.
Bas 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 bas.
Ya boşa attık ya.
Helal Yunus. Ah be. Mami.
Tamam abi.
Kafa. Lan kafa vurmuştum.
Ha canaz canaz. Uy helal.
Helal lan.
Helalsin.
Bu sporu yapıyorum be.
<clears throat> Çok iyi ya. Abi bu işte ya.
Al abi. Birine bunu hediye edeyim. Birine bunu hediye edeyim. Kim ister?
Ne o?
Evet.
Ay.
O ne lan?
Bir punk. Al attım bir.
Oğlum.
Abi köpek sürüsü gibi daldık gözünü seveyim.
<laughs>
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 O değil çekti abi.
Kaosu bırakıp onu mu aldın?
Abi güçlü olan kazanır bu kadar. Kaos vandalını atayım mı?
Ben bir tane daha resmen.
Evet.
Beyler şimdi B'de bir el aldık, şimdi A deniyoruz, tamam mı?
Neyse hadi.
Bakın B'de bir el aldık diye bu sefer daha temkinli davranacaklar. Gel gel gel.
Yunus Yunus gelsene. He gerçi uzaktayım.
Tamam. Ayrı oynama bence.
Geldim kardeşler, bekleyin. Ben siz bir işi yapamazsınız.
Arda Şener niye benim peşimden geliyor oğlum?
Ben sen kimsin oğlum, ben senin peşinde geleceğim.
Alma. Mid'de ISO vardı en son. Dikkat. O operatör alabilir.
Ne oldu lan?
Aa, bunlar çok zorluyor bence.
Dur.
Gel dön dön. Dön.
Da nasıl abi, nasıl ama ya?
Oğlum dön dedik o kadar iyi. Yunus kör atsana bir de.
Oğlum.
At.
Çekil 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 çekil.
Kim girdi lan?
Bakma.
Oğlum.
Hiçbir şey yok hocam.
Hanginizi kaldırıyorum?
Dur dur, adam varsa kaldırma.
Kaldır.
Kaldır tamam kaldır. C bas.
Kaldır.
Ulti bas. Bas bas sol tık. Adam.
Bas artık.
Bende vandal var.
Zeyn ölmüş.
Evet.
Benim ultim var abi. Ulti açayım mı? Çekil lan çekil.
Dönsek mi ne yapsak? Dur dur smoke atayım dur dur.
Tight'ta bir tane şey var. Eleman var.
Dur şurayı kapatayım, bir de şurayı kapatayım.
Dal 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 dal.
Oğlum ulti açtım.
Sol.
Aa!
Dur dur dur. Oğlum zayıflatma.
Lan öldüm.
Abi Odin var.
Oğlum helal bu arada. Mami helal bu arada.
Tamam abi.
Hocam Odin isteyen.
Birine Ardeşinel gel. Ardeşinel senin paran yok.
Beyler.
Neredesin? Al.
Abi Odin isteyen var mı Odin?
Yok abi ne o?
Oğlum bu ne?
Oğlum ya. <laughs> Alişan şey aldı.
Odin?
Odin aldı.
Ya beyler şimdi bakın shift.
<laughs> Oha ya. <laughs>
Full shift. Mami sen midden yine ses versene kanka. Full shift de ama.
Tamam. Full shift B. Haydi haydi. Beyler. La oğlum
Ben kim? Serkan geleyim mi?
Yunus hazır buraya gelmişken gelsene. Şunu bir de gene körlesene.
Serkan geleyim mi?
Kör mü atayım?
Gel gel.
Ne kör? Kör aynen.
Shift shift.
Ya abicim.
Duyulmuyor mu sesinden?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Adam da gitti zaten varsa.
Bekleyin.
Abi ben Odin'imi aldım.
Ha, siktir. Bunlar daha göstermez ki.
O adamlar tam olarak nerede? Ha aldım.
Neyse ben şuradan çık.
Helal. Gel Yunus geri.
Ya ama senin ben o uç uç edim kalkınız.
Keşke kalkan basaydım. Ha.
Sakin ol İsmail.
Ya.
Nerede oğlum? Mami sağda mı şurada mı?
Senin üstümü yırttım.
Ama abi Cypher traplerine var ya.
Hadi be.
Yok yok, adam kalmadı orada. İkisi de site'da B'de.
Şey,
Oğlum bekle Yunus. Odin al dal istiyorsan ama
Pır pır patapim.
ISO yine ses.
OP'yi sevle ya da kaç operatörü sevle.
Ya siktir. Git saldır.
Aa operatör kalsın orada, Odin'le git. Operatör orada kalsın, side'a git. Adamlar seni vurduğunda operatör alamazlar. Bırak operatörü, bırak Odin'i al.
Ya ya ne diyorsun dayı? Öleceğim.
Ha, git git adamların olduğu yere git.
E git saldır diyor ya.
Kaldır oğlum. Adamlar operatörü alamazlar en azından yani. Seni illaki vuracaklar zaten. Baksana. <laughs> Şaka yapıyorum ha. Abi lan oradan geliyorsun.
Bence ciddi söylüyor.
Kanka yok daha şaka yapıyorum.
Oğlum burada.
Oğlum orada adam niye pussun? Mal değilse pusmaz yani. Bekle.
Tutar abi.
Al spike al, spike al, spike al.
Dikkat oraya. Aha gördün soldakini.
Evet.
Tara.
Ha helal.
Adam. O da orada, o da orada bak, o da orada. Süren bitiyor. Dal, sen de alman lazım. Sol hemen sol. Silahını çek. Ya abicim. Lan beni dinle bak, ben senin, tamam mı? Hocanım, öğretmeninim, tamam mı?
Ya oğlum duyamadım ki. Saniyeler içinde oluyor olay.
Bak abi adamı vursan zaten maçı kazanacağız.
Ya oğlum ne bileyim. Görmedim.
Vandal al bana, ben sana operatör alayım istersen.
Kim?
Yep.
Ha? Bana at yağmacı vandal at, ben sana bu operatör atayım.
Yok ya sen vandal al, ben midden düşüreceğim herhalde. Ah siktir.
Şimdi dönün beyler. Ses verdik, dönün. Tamam.
Mid vardı en son, dikkat.
Değiştirmek bence. Yapacak bize.
Ya hadi gördüm lan. Nasıl vuruyor beni orada?
Bir yere ışınlandı ama.
Arkanda Yunus.
Buraya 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 buraya.
Adam var.
Oo. Yunus koruman lazım.
Onun aşağı düş.
Helal.
Oh. Sersemken aldım. Arkadaşlar can var mı can?
Var.
Ha. Ha.
Cypher kamerada.
Aldınız.
Ya o.
Ya.
Oh be. Abi Cypher traplerinden dolayı giremiyoruz bu arada ha. Haberiniz olsun. Cypher çok sıkıntı ya.
Allah doğrudur.
Ama traplerin her seferinde aynı şey.
Hayır, rakipte hem Cypher hem ISO. Nerede ibne karakter var? Dolu.
Ya Allah Allah. <laughs>
Allah.
Abi boş ver boş ver gel. Beyler yine aynı.
Ev olmuyor böyle.
Yine aynı bakın.
Yok.
Hızlı da alırsak alır. Spike kurmadan kaç el aldık? Üçünü de spike kurmadan aldık bakın.
Bana bize bak.
Oğlum ne oluyor?
Ardeş Ercan. Ardeşen Ercan.
Beyler jet zıplayıp
Ardeşen. Al.
At.
geri çık geri çık geri çık.
Al. Yunus bizi korudu.
Arka mı?
<laughs>
Arka var bu arada, spike aldım.
ISO var ISO.
Beni almadı herhalde.
Gel. So gel.
Arda gitti. Arda Şener gitti hocam.
<laughs> Gel dedi herhalde Ardeşen.
Abi alabilir miyiz lan maç çevirir.
Çok değil abi.
Bekle birazcık. Adamlar açılmasını bekleyelim bence. Göstermeyince olmaz. Açılma. Solda var mı?
Var, jet var.
Trebi kırabileceğim mi?
Jet de alacak bu arada.
Kırdım hepsini, kırdım hepsini kırdım. Rapler yok şu an.
Göstermiyorlar ki ibneler.
Sağda Cypher var.
Be amını yorunu be ya. Koşa koşa sıkıyor adam.
Ya oğlum bak ama. Bak birine odaklanmışken diğeri çıkıp vuruyor ya, bunu çok uyuz oluyorum.
Yapacak bir şey yok Serkan.
Haklısın. Haydi gelin A denek var ya.
Gene giremiyorum.
Hocam
Tamam tamam
Bekleyin.
bende kör
beyler bekleyin bekleyin.
Ya da dur.
var tamam mı?
Tamam bekleyin.
Ses verin hemen, ses verin.
<laughs>
Hemen ses verin.
Serkan dur kör atacağım.
Açılın. Kör atın, kör atın, kör atın.
Oğlum çık oradan.
O OP var.
Bakma bakma.
Beyler bekleyin bekleyin.
Ağzına. Aa, bakma oğlum. Sen orada bir şey. Arda Şener Hüseyin.
Mami gel gel.
Hüseyin Bey, Hüseyin Bey, Hüseyin Bey, Hüseyin Bey.
Beni tamir et.
Nerede lan bu?
Oha oha çıktığınız.
Oğlum üçü niye orada?
Oğlum ne oluyor?
Tecavüz ettiler. Helal Yunus.
Helal.
Güzel vur.
Be amını. Tamam.
Oğlum
Aa orada orada değil. Baktı arkada bak.
Oğlum ben niye bu kadar vuruyorum?
dur şuraya. Aa, biraz fazla arıyorum.
Of of. Sürü lazım ama ya. Reyna uzun sürüyor ya şimdi. Seninki anlık.
Bir bakma Hüseyin Bey bir durun.
Tamam bekleyin. Çık, OP var. Operatör düştü bir tanesi.
Şu piç ya.
Abi dikkat edin.
Arşel Vancan.
Oğlum.
Gelin operatör var.
Yo, Vandal mı?
Abi. Ha?
Arkadan.
Arka.
Yardıma gelin. Gel gel gel.
O Cypher satayım, bu ne?
Beyler. Beyler yanıma gelin bakın. Abi yanıma gelin yanıma.
Oğlum Cypher nerede? Burada burada.
Yani şu sayfa şurada.
Burada burada önümde olabilir bak.
Backside, backside.
Şurada.
Tamam sen oradan git.
Solunda Hüseyin, solunda hemen.
Hüseyin orada.
Yunus oradan gelme. Gel gel geldi adam geldi.
Koş koş.
Gözü. Evet. La operatörü alabilir miyiz diyeceğim.
Güzel.
Operatör aldım ben.
Ben.
Abi bir kör atsaydım.
Abi at hadi.
Aa, Sage.
Burada ben kör kullanmaz.
Beyler.
Oğlum. Ay oğlum.
Arda Şener.
Arkadan adam var.
Helal.
Helal Yunus.
Yunus ultin var.
Arışer duvarla midi.
Arda Şener şeye duvar at.
Duvar X bas, X bas. Arışer. Heh, duvar at oraya, duvar at oraya.
Oğlum nereden sıkıyorlar?
At oğlum. X bas.
Beni kaldır.
X bas.
X bas.
Ya.
Lan Omun var arkada, Omun var.
Arkamda mı? Desene arkaya.
Çok panik oldum ya.
Tamam, midi duvarla.
Okey.
Midden geç. Biriniz de bir Hüseyin, Serkan, Hüseyin ya da
Bu nasıl dönüyor ya?
Efendim.
Yunus birinizden biri A gitsin.
Abi bana destek.
Geliyor.
Bura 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 bura.
Kaç var orada?
Hepsi anasını satayım.
Tamam.
Üstten gelseydi bak. Dur üstten gel.
Ya 90 Omen'ın canı az, Omen'ın canı az.
Dur. Şş, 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 şş.
Fazla geldiler Yunus.
Ananı satayım. Arda Şener acil can, acil can, çabuk seri seri seri. Yapıştır. Af, helal helal.
Ulan kuruyor bu.
Tamam.
Baba Arışer Hazretleri diyeceksin.
Tamam beyler kurdular bakın. Bakın bir tanesinin canı az.
Tamam.
Omen canı az. Helal. Tamam. Avantajlısınız. Canı az. Ha. Avantajlısın. Helal.
Tamam. Ama telif dedim.
Lan kırıl.
Çözün çözün.
Ay ama
Biriniz çözsün.
Hüseyin sen çöz, Hüseyin sen çöz.
backside, backside, backside taraftaydı.
Çöz çöz. Yusuf sen çöz. Arda Şener çöz. Amına.
Çöz oğlum çöz.
Gelsene.
Lan.
Lan çöz çöz. 4 4 4 basın.
Dörde bas.
Ya çöz sen.
Hop tamam hiç bırakma. Hiç, sakın bırakma.
Arkada seri tetik var. Seri tetik var abi.
Biliyoruz o kadar da değil.
Sakın bırakma.
Lan ulan oğlum ulan arka.
Bir sonra.
Ben ölümde.
Şerif mi?
Gel.
Ha.
Aynen.
Ya ben Şerif kullanmıyorum.
Beyler
Neyse
Yunus, Yunus.
bakın.
bana göster.
Evet sen bana ondan atarsın. Ben sağda.
Allah.
Beyler bakın. Spectre'yi çekebilirseniz ondan çekin yarım kalkanla.
At bana abi. Ben sağ alayım.
Ardeşen sen gene duvarı dağıt, tamam mı?
Abi.
Okey.
Ha güzel, Ares iyi. Orası mı? Bura bura ya. Ses vermeden girmişler. Aa beyler aa koş koş koş.
Benim vardı bir tane.
O altı smoklaması gerekmez mi?
Ne oluyor oğlum ya?
Abi Omun gelecek oradan Hüseyin.
Ne oluyor oğlum, bu nereye kadar geliyor böyle ya?
Omun gelecek oradan. Omun gelecek oradan.
B mi?
Oha.
Ama bu ne oğlum?
Omun gelecek oradan.
Adam ikimizi aynı şeyle vurdu.
Abi bunlar A gelecek yine. Ha. Evet.
Ya yavşak.
Vay ya nerede geçiyor?
Ya.
Arışen sen niye öldün oğlum? Hemen tur başını C'ni atsaydın.
Ardeşen nerede öldü oğlum?
Zaten mi?
Yere
Ya orospu.
Ya.
attım zaten. Duvara attım, herif vurdu beni, anlamadım.
Beyler Omen bu arada şeyden Outlaw'la bakıyor. Kanka Yunus orada değil. Git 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 git. B git.
Nerede oğlum?
Kafa yedi lan. Kafa yedi. Kafa yedi, 105 edecek.
Kim kapattı lan burayı?
Oo. Ben kapattım adam gelmesin diye. Var mı lan?
Tamam abi. Ya ben mi kaldım sadece?
Yok kanka ben de yanındayım. Aa artık sende kalmadım.
Arışen bu tur mid'e atmıyorsun doğru. Şey at. B'ye falan at. Adamlar gelirse.
Hocam.
Arışen gel. Ve Arışen B'nin kapısının önünde dur, kapının önünde. Şurada. Adam sesi duyursan, ayak sesi duyursan hemen git şey yap. Duvarına at, tamam.
Okey.
Tamam.
Serkan gösterme abi. Gösterme hiç. Bak geliyorum.
Hiç.
Helal Muhammed.
Ben.
Bura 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 bura.
Tamam ölme.
Abi yine
Abi ayak sesi yok, geliyor.
Hiç ses yok mu?
Yok.
Oğlum o ISO geldi. ISO geldi bir yer ama nereye geldi?
Tamam yok zaten.
diyor.
Beklesin Arışen yine de.
Oğlum.
Tamam sen dön Arda.
Hocam.
Arda kim lan?
Hocam A var çok pis.
Gidiyorlar değil mi?
Hı-hı. Ama bilmiyorum şu an bir durdu. Dönebiliyorlar. Ya dönüyorlar.
Ben bir yakın temas gireyim pompalıyla beraber.
Diyemedim. Dönüyor olabilirler.
Önce base'den dönüyor.
Onuruz.
Evet. Dönmüşler dönmüşler. Hocam bas.
Oğlum girdi.
Şimdi.
Ah.
Bende Spectre var, ben yapamam bunu.
Oğlum.
Ya.
Şşş, şşş, şşş.
Ya oğlum bu anasını satayım. Bunlar ne ara girdi ya? Biz şey yapmadık mı? Deminden beri bekliyor muyduk orada Arışen'le?
132. Abi.
Nasıl girdi bunlar ya?
Oğlum bak arka arkaya vuracağız. Dur kardeş.
Beyler daha gitmeyin gitmeyin, daha çözemezsiniz bir de.
Ya oğlum koş koş. Silah niye sevleyeceksin Pikachu'nu?
Tamam. Patlayacak patlayacak. Vandal bulursanız alın sevleyin amına. Spike patlayacak. Kaç kaç kaç. Kanka kaç. Dur ben kal orada.
Nasıl bir oynayış?
Kal orada, üzerine smoke atayım. Smoke'un içine girip bekle. Ha. Ama kanka B'de yarrağı yeriz, haberin olsun.
Kim gelsin buraya? Yunus gel. Sen gel. Seni seçtim Pikachu.
Nereye?
Gel sen, biz beraber B tutacağız.
Beyler bakın. Gelin aşağıda pussun biriniz.
Geldim abi.
Bura bura bura.
Abi Omen gelecek, dikkat olun.
Burası yok herhalde.
Hocam çok pis var.
O bayağı bir şeydi de. Arkadaşlar bana can verebilir misin acaba? Ama aşağıya hemen zor şu an.
Veririz. Öldüm. İçine tüküreyim.
Burada.
Kayıttalar mı?
Oh, arkalı.
Son eleman nereye tepe attı?
5 canım var.
Şu kapıyı kapatsak mı?
Oh.
Kapalı.
Ben öldüm beyler. Yallah.
Spike burada mı? Spike burada mı?
Burada burada. Breach'in öldüğü yerde.
Ha burada ya oğlum.
Arkanda hemen.
Arkanda. Hüseyin'in arkasında.
Bekle.
Oh.
Hüseyin'i vurdu. Heaven geldi. Bekle bekle smoke.
Mami bakma, Mami bakma. Ağzına tüküreyim ya.
Pus pus kap gösterme bak.
Şşş, şşş, şşş.
Sislerim var ya. Avantaj sağla. Teleportum var.
Diyor.
Yunus o seni bilmiyor herhalde. Sen yerini gösterme.
Beni bilmiyorum Mami, sen göster tamam mı?
Abi vurulmayın ha. Helal.
Helal.
Adamsın Yunus, adamsın.
Lan kadar.
Beton yetmez aslanım benim ya. Oğlum öbürünü alsaydın.
Arşer sen midi kapatır mısın gene?
Ha, drop.
Ama bak direkt kapat. Tur başlığında bekleme tamam mı? Adamlar açılmasın. Direkt ben kapat şurayı.
Ha alır mısın Yunus?
Direkt kapat.
Para yok para.
Ha, evet.
Fakiriz. Adamsın. Bu iyiliğini hiçbir zaman unutmayacağım.
Umarım.
Kesin unutmaz.
Tamam yarın hatırlatın da unutmayayım. Pustuğum yeri öğrendiler. Buraya geçeceğim bu sefer.
Oo, hocam B var.
Bayağı var.
Abi kör attım.
Bence açılma.
Hocam B hepsi.
Beyler açılmayın. A A A.
Kapıyı kim kapattı ya?
Kıramadık. Ananı satayım.
Bayağı yedi o.
Oğlum bu adam niye backside'de oynamıyor ya?
Abi nasıl? 80 sayfa 80 sayfa. Canı yarım. Abi kaç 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 kaç.
Abi bunlar niye bu kadar dönüyor? Ne kadar ninja oynuyor?
Beyler silah save'leyin. Daha patlayacak işte, çözemeyeceksiniz. Kaç kaç kaç. Of.
Ya senin
Hala çevirebilir. Hala çevirebilir.
<laughs>
<laughs> Ya, bayağı zor.
Beyler.
Oha.
Beyler çekebilirseniz çekin o dinleri.
Ne o dünya?
Arda Şener ne diyor? Ne diyor lan bunlar bize? Şşş, şşş.
Lan!
Ya anasını satayım ben.
Kaç kaç kaç. Burada da var.
140.
Oğlum.
Kalkan açmış yavşak. Vurmuştum aslında.
Buradan geleceğini biliyordum mesela pezevenk. Orada var.
Mesela kendine can var arkadaşlar.
Hem eymen oldu ya.
X bas hemen. Arışer kaldır hemen. Hemen kaldır. Kaldır kaldır. Kaldır kaldır.
Omun bakıyor mu?
Bas artık.
Ha bastım.
Bak.
Patlayacak abi, bay bay.
Hayır.
Koş. Koş Ardeşener koş sayda. Sayda.
Ay ya anasını satayım. Bana şey söylemeyin.
Sayda. Neyse.
Bana bölge söyleyin kardeşim. Haritadan işaretleyin.
Tek tabanca. Saldıranlar kazandı.